Değerli hemşerilerim, değerli basın mensupları. Şu anda bu açıklamayı Ören Belediye binasındaki makamımızdan yapıyorum. Yaklaşık 1,5 saat kadar önce aldığımız bir haber ve duyduğumuz siren sesleriyle yangının Kemerköy Termik Santrali alanına girdiğini öğrenmiş bulunuyoruz. Hemen oraya gitmek için yöneldiğimizde yolların kapatıldığını ve civarında kesin talimatlarla bir tahliye işleminin uygulanmakta olduğunu gördük ve derhal belediye binamıza geri döndük. Bu sıra içerisinde kaymakamımızla yaptığımız görüşmeye göre Muğla Valiliği tarafından alınan bir kararla Ören'in ve çevresindeki mahallelerin boşaltılmasına karar verildiğini öğrendik. Bu karar hemşerilerimizin güvenliği noktasında derhal uygulanması gereken bir karardır. Öğrendiğimize göre Ören, Alatepe, Kultak, Pinar, Çamlıca, Bayır, Fesleğen, Demirciler, Bağdamları ve Karacaağaç mahallelerimiz için bu tahliye kararı alınmış bulunmaktadır. Valilik tarafından belirlenen toplanma yerlerimiz Milas Şehir Stadyumu ve Koru Yüksel Çağlar İlkokulu'dur. Tahliye için Kultak, Alatepe ve Pinar Dere, Dereköy yol istikametleri kullanılabilir. Bunlar araçlarıyla gidecek değerli hemşerilerimiz içindir. Aracı olmayan değerli hemşerilerimiz için de Ören Marina'da 1500 kişilik bir çıkarma gemisi hazır beklemektedir. Tahliye işlemleri zabıta ekiplerimiz ve jandarma koordinasyonunda yürütülmektedir. Telaşa, kargaşaya, heyecana gerek yoktur. Soğukkanlılıkla ve güvenli bir biçimde bu süreci tamamlayarak vatandaşlarımızın güvenli yerlere naklini sağlayacağız. Resmi açıklamalar harici hiçbir açıklamaya, sosyal medya paylaşımına ya da kulaktan dolma dedikodulara itibar etmeyiniz. Biz her zaman vatandaşlarımızın yanındayız. Günlerden beri yaptığımız uyarılara rağmen bugün bu sonucun gerçekleşmiş olmasından son derece üzgünüm. Kısa süreli bir bu açıklama sebebiyle bütün konulara geniş boyutuyla girmemiz mümkün değil. Yarın daha geniş bir basın toplantısıyla bunlardan sizlere ve toplumumuza bilgi vermeye çalışacağız. Gerçekten çok üzgünüm. Milletimiz ve devletimiz açısından çok kötü bir sonuç. Üzüntümü